Selamun Aleyküm. Ben avukat arabulucu Arzu Erkal. Hanımlar Eğitim Platformu hukuk derslerimizde bu haftaki konumuz Anayasa Mahkemesine Bireysel Başvuru hakkı. Anayasa Mahkemesine bireysel başvuru, anayasada güvence altına alınmış temel hak ve özgürlüklerinden Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve ek protokoller kapsamındaki herhangi birinin kamu gücü tarafından ihlal edildiği iddiasıyla bireylerin başvurabileceği bir iç, iç hukuk hak arama yoludur. Yani Anayasa Mahkemesine bireysel başvuru yapılabilmesi için ihlal edildiği iddia edilen hak ve özgürlüğün hem Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda hem de Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve ek protokoller ile güvence altına alınmış olması gerekmektedir. Bireysel başvuru kişiler arasındaki özel hukuk ilişkilerini değil, yalnızca devletin kamu gücünden kaynaklanan hak ihlallerini kapsamaktadır. Anayasa Mahkemesi yirmi üç Eylül iki bin on iki tarihinden sonra kesinleşen nihai işlem ve kararlar aleyhine yapılan başvuruları incelemekte olup bu tarihten önce kesinleşen kararlar ise incelenmemektedir. Şimdi bu başvuru yolunun tarihçesine bakalım. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkı on iki Eylül iki bin on tarihli beş bin dokuz yüz seksen iki sayılı Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın bazı maddelerinde değişiklik yapılması hakkında kanunun on iki Eylül iki bin on tarihinde yapılan referandum ile kabul edilmesiyle birlikte bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın yüz kırk sekiz ve yüz kırk dokuzuncu maddelerinde değişiklik yapılarak hukuk sistemimize yeni bir hak arama yolu olarak girmiştir. Bireysel başvuru hakkı altı bin iki yüz on altı sayılı Anayasa Mahkemesi'nin Yargılama Usulleri Hakkında Kanunu kırk beşinci maddesi ile elli birinci maddeleri arasında düzenlenmiştir. İşbu yasanın yetmiş altıncı maddesinde belirtildiği üzere bireysel başvuru hakkı ile ilgili yapılan düzenleme yirmi üç Eylül iki bin on iki tarihinde yürürlüğe girmiştir. Peki bu hakkın kapsamı nedir? Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkının kapsamı, bireylerin hem anayasa hem de Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve ek protokoller ile teminat altına alınmış temel hak ve özgürlüklerinin kamu gücü aracılığıyla ihlal edilmesidir. Devletin erklerinin yapmış olduğu ihlallerde bireylerin Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkı doğmaktadır. Bu ihlaller aktif yani bir işlem veya eylemin yapılması ya da pasif yani bir işlem veya eylemin yapılmaması şeklinde oluşabilmektedir. Her iki durumda da bireysel başvuru hakkı doğmaktadır. Bireysel başvuru hakkından bahsedilebilmesi için devletin temel bir hak ve özgürlüğü açıkça ihlal etmiş olması gerekmektedir. Bireyler arasındaki ilişkiler Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru kapsamında değildir. Bu nedenle örneğin bireyler arasında alacak borçlu ilişkileri ve benzeri gibi hukuki meselelerde bireysel başvuru yoluna gidilmesi mümkün değildir.
Anayasa Mahkemesine bireysel başvuru hakkı kapsamında korunan temel hak ve özgürlükler ise şunlardır. Birincisi yaşam hakkı, ikincisi işkence yasağı, üçüncüsü kölelik ve zorla çalıştırma yasağı, dördüncüsü özgürlük ve güvenlik hakkı, beşincisi adil yargılanma hakkı, masumiyet karinesi sanık hakları, altıncısı suç ve cezaların kanuniliği, yedincisi özel ve aile hayatına saygı, sekizincisi düşünce, vicdan ve din özgürlüğü, dokuzuncusu ifade özgürlüğü, onuncusu toplantı ve dernek kurma özgürlüğü, on birincisi etkili başvuru hakkı, on ikincisi ayrımcılık yasağı, on üçüncüsü mülkiyet hakkı, on dördüncüsü eğitim ve öğrenim hakkı, on beşincisi de serbest seçim hakkıdır. Bu hakların hepsi hem Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde hem de Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda düzenlenip güvence altına alınmış olan haklardır. Peki bireysel başvuru hakkı kimlere tanınmıştır? Kural olarak Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ile Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve bunlara ek olarak Türkiye'nin taraf olduğu protokollerin ortaklaşa güvence altına aldığı temel hak ve özgürlüklerden herhangi birinin kamu gücü tarafından ihlal edildiğini iddia eden herkes bireysel başvuruda bulunabilir. Bireysel başvuru yapmak için avukat ile temsil zorunluluğu yoktur. Bu kapsamda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan gerçek kişiler bakımından on sekiz yaşını doldurmuş ve tam ehliyetli olan her Türk vatandaşı bireysel başvuru yoluna gidebilme ve süreci takip edebilme hakkına sahiptir. on sekiz yaşını doldurmamış Türk vatandaşları ile veli veya vasi yolu ile herhangi bir nedenle kısıtlanmış Türk vatandaşları yasal temsilcileri vasıtası ile bireysel başvuru yoluna gidebilmekte ve süreci takip edebilmektedir. Yabancı uyruklu gerçek kişiler bakımından Türk vatandaşı olmayan gerçek kişiler yalnızca yabancılara tanınmış hakları kapsamında bireysel başvuru yoluna gidebilmekte, yalnızca Türk vatandaşlarına tanınmış haklar kapsamında bireysel başvuru yoluna gidememektedirler. Tüzel kişiler bakımından kamu tüzel kişileri bireysel başvuru yapamaz. Özel hukuk tüzel kişilerinin sadece tüzel kişiliğe ait haklarının ihlal edildiği gerekçesiyle bireysel başvuruda bulunmaları mümkündür. Tüzel kişiler çalışanları, yöneticileri, üyeleri, mensupları ve benzeri adına bireysel başvuru yapma hakkına sahip değillerdir. Örneğin bir anonim şirket yalnızca şirketin haklarının ihlali nedeniyle bireysel başvuru yoluna gidebilmekte, şirketin çalışanı ya da ortağı adına bireysel başvuru yoluna gidememektedir. Aynı durum dernekler ve vakıflara ilişkin de geçerlidir. Dernekler ve vakıflar üyeleri adına bireysel başvuru yoluna gidememektedirler.
Peki bireysel başvurunun şartları nelerdir? Anayasa Mahkemesine bireysel başvuru yapılabilmesi için ön şart, bireysel başvuru yapılmadan önce ihlale neden olduğu ileri sürülen işlem, eylem ya da ihmal için kanunda öngörülmüş olan idari ve yargısal başvuru yollarının tamamının tüketilmesi gerekmektedir. Yani tüm iç hukuk yollarının, idari başvuru yolları, varsa ilk derece mahkemelerine istinaf ve temyiz başvuru yollarının tüketilmesinden sonra ihlal iddialarına ilişkin olarak bireysel başvuruda bulunulabilmektedir. Bireysel başvuru için bir diğer şart da devletin kamu gücünün aktif veya pasif ihlali sonucunda bireyde bir mağduriyet doğması gerekmektedir. Bu mağduriyetin de Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve bunlara ek olarak Türkiye'nin taraf olduğu protokoller ile teminat altına alınan temel hak ve özgürlüklerin bir veya birkaçının ihlal edilmesi neticesinde doğmuş olması gerekmektedir. Bireysel başvurunun yasal süresi içerisinde yapılması gerekir. Bireysel başvuru, idari ve yargısal hak arama yolları tamamlandıktan ve karar başvurucu tarafından öğrenildikten, başka idari ya da yargısal hak arama yolları yoksa ihlal öğrenildiğinden itibaren otuz gün içinde yapılmak zorundadır. Mücbir sebep veya ağır hastalık gibi haklı bir mazereti nedeniyle süresi içinde bireysel başvuruda bulunamayanlar, mazeretin ortadan kalktığı tarihten itibaren on beş gün içerisinde mazeretiyle ilgili açıklamalara başvuru formunda yer verip mazeretini ispatlayan belgeleri de ekleyerek Anayasa Mahkemesi'ne başvurabilmektedirler. Anayasa Mahkemesi öncelikle mazeretin geçerli görülüp görülmediğini incelemekte ve mazeret konusunda kararını vermektedir. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkı yirmi üç Eylül iki bin on iki tarihinde yürürlüğe giren kanun ile hukukumuza girdiğinden bu tarihten önce kesinleşen kararlara karşı bireysel başvuru hakkı tanınmamıştır. Bu nedenle bireysel başvuruya konu kararın yirmi üç Eylül iki bin on iki tarihinden sonra kesinleşmesi gerekmektedir. Peki bireysel başvuru için gerekli belgeler nelerdir? Anayasa Mahkemesi bireysel başvuru usulüne ilişkin hükümler Anayasa Mahkemesi İç Tüzüğü elli dokuz ve seksen dördüncü maddeler arasında ayrıntılı olarak düzenlenmiştir. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapabilmek için en önemli belge bireysel başvuru formu olup bu formun eksiksiz ve usulüne uygun olarak doldurulmuş olması gerekmektedir. Bireysel başvuru formu Anayasa Mahkemesi bireysel başvuru noktasından veya Anayasa Mahkemesi'nin kurumsal internet sayfasından temin edilebilir. Ayrıca anayasa nokta gov nokta tr files bireysel başvuru B S V R form nokta P D F linkinden de bu forma ulaşılabilmektedir. Bireysel başvuru harca tabi olup bu harç maliye veznelerine yatırılabilir. Ancak başvuru doğrudan Anayasa Mahkemesi'ne yapılırsa aynı anda başvuru ücreti de ödenebilmektedir. Harç miktarı her yıl başında Harçlar Kanunu'yla değişmektedir.
Usulüne uygun doldurulması gereken bireysel başvuru formu ekine, kanuni temsilci vasıtasıyla takip edilen başvurularda kanuni temsilcinin başvuruyu temsile yetkili olduğuna dair belge, avukat vasıtasıyla takip edilen başvurularda avukatın başvurucuyu temsile yetkili olduğuna dair bara pulu ve vekalet suret harcının ödendiğini gösteren belgenin ekli olduğu vekaletname, harcın ödendiğine dair belge, başvuru bizzat yapılmış ise başvurucunun kimliğini tespit eden resmi belgenin onaylı örneği, tüzel kişilerde tüzel kişiliği temsile yetki belgesi, nihai karar ya da işlemi öğrenme tarihini gösteren belge, ihlal iddialarını temellendirecek belgelerin onaylı örnekleri, tazminat talebi varsa uğranılan zarar ve buna ilişkin belgeler, olağan ve olağanüstü kanun yolu başvuru dilekçelerinin onaylı örnekleri, başvuru süresinde yapılamamışsa varsa mazereti ispatlayan belgeler, adli yardım talebi varsa yargılama giderlerini karşılayabilecek durumda olmadığını gösteren belgelerin eklenmesi gerekmektedir. Başvuruya ilişkin tüm bilgi, belge ve talepler mutlaka yazılı olarak bildirilmelidir. İlgili bilgi veya belgelerin Anayasa Mahkemesi'ne doğrudan verilmesi ya da mahkemeler, Cumhuriyet Başsavcılıkları veya yurt dışı temsilcilikleri aracılığıyla gösterilmesi gerekmektedir. Bireysel başvuru posta, e-mail, telgraf ve benzeri yollarla yapılamamaktadır. Aksi halde başvuru incelemeye alınmaksızın reddedilmektedir. Bireysel başvurunun kayda alınmasının ardından başvuru numarasını da belirten bir yazı başvurucuya verilir. Başvuru aşamalarının e-devlet sistemi üzerinden takip edilmesi mümkündür. Başvurunun incelenmesi sonucu verilen her türlü karar başvurucuya tebliğ edilmektedir. Bireysel başvuruda eksiklik tespit edilmesi durumunda Anayasa Mahkemesi tarafından eksikliklerin tamamlanması için başvuran tarafa on beş gün süre verilmektedir. Bu süre içinde bildirilen eksiklikler tamamlanmadığı takdirde başvuru komisyonlar başraportörü tarafından idari yönden reddedilir. Bu karara yedi gün içinde komisyona itiraz edilebilir. İtiraz üzerine verilen kararlar ise kesindir. Peki bireysel başvuruda yargı süreci nasıl işler? Bireysel başvuruda ihlalin tespiti ile ihlal bir mahkeme kararından kaynaklanmışsa başvuru yeniden yargılama yapılması veya tazminat talep edilebilmektedir. Bireysel başvuruların karara bağlanması da herhangi bir yasal süre koşulu öngörülmemiştir. Kural olarak bireysel başvurular geliş sırasına göre incelenerek karara bağlanmaktadır. Ancak Anayasa Mahkemesi başvuruların konuları itibariyle önemini ve aciliyetini göz önünde bulundurarak belirlediği kriterler çerçevesinde farklı bir inceleme sıralaması da izleyebilmektedir. Bireysel başvuruda bulunulduktan sonra başvuran tarafça başvurudan feragat edilebilmekte olup bu durumda Anayasa Mahkemesi tarafından düşme kararı verilebilmektedir.
Anayasa Mahkemesi'nce bireysel başvuru incelemesi ikili aşamada yapılmaktadır. Birinci aşama ön inceleme aşaması olup bireysel başvurunun şartlarını taşıyıp taşımadığına yönelik yapılan incelemedir. Ön incelemede bireysel başvuru şartlarına bir noksanlık tespit edilmez ve başvurunun da süresinde yapıldığı tespit edilir ise ikinci aşamaya geçilmektedir. İkinci aşama esasa dair incelemenin yapıldığı aşamadır. Anayasa Mahkemesi bu aşamada bireysel başvuruya konu hak ihlali iddialarını inceleyerek karara bağlamaktadır. Anayasa Mahkemesi'nde bireysel başvuru incelemesinde duruşma yapılması, tanık ve uzman dinlenmesi ve keşif yapılması altı bin iki yüz on altı sayılı kanun ile iç tüzükte öngörülen şartlar altında mümkündür. Bireysel başvuru yapılması işleminin infazı ya da icrasını durdurur mu? Bireysel başvuru yapılması, kesinleşen kamu gücü işleminin icrası ya da infazını engelleyici bir etki doğurmadığı gibi, kamu gücü işleminin icra infaz edilebilirliği bireysel başvuru incelemesi süresince de devam etmektedir. Anayasa Mahkemesi, başvurucunun yaşama hakkının maddi ve manevi bütünlüğüne yönelik ciddi bir tehlikenin bulunması halinde başvurunun esası hakkında karar verilmeden önce tedbir hususunda bir karar verip kamu gücü işleminin icra infaz edilebilirliğini tedbiren durdurabilmektedir. Tedbir kararı başvurucunun talebi üzerine verilebileceği gibi Anayasa Mahkemesi'nden gerekli görüldüğü takdirde resen yani kendiliğinden de verilebilmektedir. Anayasa Mahkemesi tarafından tedbir kararı verilir ise tedbir kararının gereğini ilgili kuruma Anayasa Mahkemesi'nce bildirilir. Peki bireysel başvuru hakkının kötüye kullanılması durumunda ne olur? Anayasa Mahkemesi tarafından başvurucunun istismar edici, yanıltıcı ve benzeri nitelikteki davranışlarıyla bireysel başvuru hakkını açıkça kötüye kullandığının tespit edilmesi halinde incelemenin her aşamasına başvuru reddedilebilmektedir. Bunun dışında yargılama giderlerine ek olarak ilgiliye disiplin para cezası verilebilir. Bunun da yasal düzenlemesi İç tüzükte ve Anayasa Mahkemesi'nin kuruluşu ve yargılama usulleri hakkında kanunda yapılmıştır. Şimdi bireysel başvuru hakkının hukuki sonuçlarının neler olduğuna bakalım. Bireysel başvuru incelemesi sonucunda Anayasa Mahkemesi tarafından bir temel hak ve hürriyetin ihlal edildiğine karar verilir ise, ihlalin sonuçlarının ortadan kaldırılması için yapılması gerekenlere kararda hükmedilmektedir. Ancak Anayasa Mahkemesi'nce yerindelik denetimi yapılamayacağından idari eylem ve işlem niteliğinde karar verilememektedir. Anayasa Mahkemesi tarafından Hak ihlalinin bir mahkeme kararından kaynaklandığı tespit edilirse üç şekilde karar verilebilmektedir. Birincisi, ihlal ve sonuçlarını ortadan kaldırmak için yeniden yargılama yapmak üzere dosya ihlale konu kararı veren ilgili mahkemeye gönderilmektedir. İlgili mahkeme ihlal kararında açıklanan ihlali ve sonuçlarını ortadan kaldıracak şekilde yeniden yargılama yapmakta ve mümkünse dosya üzerinden ivedilikle karar vermektedir. İkincisi, yapılan inceleme sonunda başvurucunun bir hakkının ihlal edildiğine karar verilmesi ve yeniden yargılama yapılması hukuki yarar bulunmadığının tespit edilmesi durumunda Anayasa Mahkemesi'nce başvurucu lehine uygun bir tazminata hükmedilmektedir. Üçüncüsü, tazminat miktarının tespitinin daha ayrıntılı bir incelemeye gerektirmesi halinde bu konu karara bağlanmaksızın genel mahkemelerde dava açılması yolu gösterilebilmektedir. Anayasa Mahkemesi'nce bu şekilde verilen kararlar kesindir. Anayasa Mahkemesi kararlarında hata olması halinde bireysel başvuru kararları hakkında altı bin yüz sayılı Hukuk Muhakemeleri Kanunu hükümleri çerçevesinde hükmün tavzihi ve maddi hataların düzeltilmesi talep edilebilmektedir. Anayasa Mahkemesi'nce verilen kararların imzalı asıl suretleri Anayasa Mahkemesi arşivinde saklanmaktadır. Kararların birer örneği başvurucuya, Adalet Bakanlığı'na ve diğer ilgililere tebliğ edilmektedir. Başvurucu başvurusundan olumlu sonuç alamaz ise şartları oluşması halinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurabilmektedir. Bugünkü konumuz da burada sona erdi. İnşallah faydalı bir çalışma olmuştur. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.